Memura tabii ne kadar zam yapılacak? Bu haftanın en çok merak edilen sorusu bu. Kabinenin bugün gündeminde olacak bu konu. Yarın da hükümetin yeni bir teklif yapması bekleniyor. Peki son yapılan teklifle en düşük memur maaşı ne kadar oluyor? Haber Global muhabiri Sevda Bozboğa konuyla birlikte karşımızda olacak ve bizlere anlatacaklar. Sevda, sizdeyiz.
Mine Sarı, toplu sözleşme görüşmelerinin aslında üçüncü toplantısında hükümet zam teklifini güncelledi. iki bin yirmi dört ilk altı ay için yüzde on beş, ikinci altı ay için de yüzde onluk bir teklif sunuldu. Peki bu artışın maaşlara yansıması durumunda memur ve memur emeklisi maaşları ne kadar olacak? İşte detayları konuşacağız. Yanımızda ekonomist Muhammet Bayram var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Aslında tabloda da net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi ilk tekliften son teklife geçen süreye baktığımızda aslında süreç bir Ağustos'ta başlamıştı. Memur emeklisi ve memur maaşı ne kadar olacak?
Evet, memur dokuza birin e, görev yapan bir memur, iki tane çocuğu olan ve çocuk yardımı alan, aile yardımı alan bir memur. Ocak'ta on iki bin altı yüz otuz iki lira alıyordu. Temmuz'da bu zamla beraber biliyorsunuz yüzde seksen beşe varan bir zam yapıldı. yirmi iki bin dokuz yüz otuz sekiz lira yükseltildi. Ocak iki bin yirmi dörtte Bakan Bey'in söylemiş olduğu gibi yüzde kırk üçlük bir artışla otuz iki bin dokuz yüz altmış lira olacak. Peki biz bu sürece nasıl geldik? Memur senin talepleri neydi? Masada neler vardı? Devlet tarafı, yani kamu işveren tarafı neleri ka- kabul etti, neleri kabul etmedi? Şu an itibariyle memur senin oransal oran teklifleri kabul edilmediğini görüyoruz. Çünkü ikinci bir revize var. Sizin bahsetmiş olduğunuz gibi ilk altı ay yüzde on beş, ikinci altı ay yüzde on. iki bin yirmi beş yıl teklifi değişmedi bu arada. Ama biliyorsunuz burada toplamda yüzde yetmişlik bir ilk yıla bir artış istendi. İkinci yıla yüzde kırklık bir artış istendi. Toplamda yüzde yüz ondu. Şu anda devletin enflasyona mücadele ettiği ve buna ilişkin programın açıklayacağı bir dönemde ve beklentinin yönetildiği dönemde yıllık yüzde yetmişlik bir enflasyon olduğu algısı gerçekten abes işgal olacaktı. Ve Sayın Memur Sen Başkanı da aslında bunlar yayınlandıktan sonra ve ilk devlet tarafından teklif geldikten sonra bizim galiba oranlarımız anlaşılamadı dedi. Şimdi burada zaten Bakan Bey söylemiş olduğu gibi iki bin yirmi dördün ilk altı ay için yüzde on beş artışla beraber kümülatif zaten yüzde kırk üç artış olacak. Buraya baktığımızda yüzde yirmi beş isteniyor, yüzde on refah payı, yüzde otuz beş. İkinci üç ayda yüzde onluk bir istek var. Toplamda yüzde kırk beş ama kümülatif olarak bu da yüzde kırk sekiz. Yani aslında Memur Sen'in talebini devlet tarafı karşılıyor. Yakınsama var. Ancak masada hiç oran konuşulmasaydı, enflasyon kadarlık bir artış yapılacak denseydi eğer biz bu tartışmaları yapmazdık. Yani işveren tarafıyla memur sen tarafı arasında çok ciddi uçurum var demezdik. Şu anda uçurum var. Ee, ve bugün itibariyle biliyorsunuz görüşmeler sona erecek ve hakem kuruluna gidecek. Mutlak surette oranlar konuşulmasaydı, diğer talepler konuşulsaydı, çünkü burada bir anlaşmazlık var, biz hakem heyetine gitmezdik. Ama tahminimiz odur ki tabii toplantı yapılacak. Nihai kararı yine toplantıdakiler verecek ama bu hakem heyetine gidecek. Hakem heyetinin de bir süresi var. on bir kişilik bir heyetten oluşuyor. S T K'lar, yargı camiasından, Yargıtay ve Sayıştay'dan e, bürokratlar var. Bunlar karar verecek. Ama burada masada oranlardan ziyade zaten devletimiz her türlü enflasyon farkı kadar zam maaşını yapacak. Bir de şunu açıklayalım. Mesela yüzde on beş bir artış istendi Temmuz ayı itibariyle.
Temmuz'daki eğer enflasyon yüzde otuz ise yüzde on beş toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı verilecek. Yani yüzde on beş anlaşıldı diye enflasyon kadarlık bir fark verilmeyeceği anlaşılmasın. Mutlak surette verilecek. O yüzden anlaşamamak dedi zaten Sayın Memur Sen Başkanı. Burada diğer hususlar var biliyorsunuz. dört bin sekiz yüz elli lira bayram ikramiyesi, yedi bin altı yüz elli lira kira yardımı, sekiz bin liralık seyyanen zam, üç bin altı yüz ek gösterge, vergi dilimi düzenlemesi sabitlenmez ki sadece memurlar değil özel sektördeki tüm ücretleri kapsıyor bu. yüzde on beş ila yüzde yirmiye sabitlenmesi tüm ücretlerin bütün sene boyunca aynı maaş almasını sebebiyet verecek. Ücret farkının ortadan kaldırılması, önceki dönem hızlı artışlardan dolayı bazı dengesizlikler var. Yani masada aslında oranlardan ziyade sosyal tarafın konuşması çok daha iyi olacaktı ama e, Memur Sen Başkanı dediği gibi Memur Sen tarafı bence anlaşılamadı ve şu anda bugün toplantı yapılacak. Ben zannediyorum ki hakem heyetine gidecek ve orada karar verilecek.
Peki memur emeklisi için maaş ne kadar görünüyor şu an?
Memur emeklimiz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı lira alıyor. Bu Bakan Bey söylemiş olduğu gibi zaten enflasyon farkı kadar verilecek ki yüksek enflasyon dönemde Sayın Cumhurbaşkanı ifadesine göre bütün çalışanlarımızı, sabit dar gelirimizi, sabit orta gelirimizi yani kırılgan kesimi toplumun enflasyona karşı ezdirmeyecek sözü vardı. Bugüne kadar hep enflasyon kadar, hatta bunun üzerine refah payıyla beraber artış yapıldı. Eğer Bakan Bey'in tahmin ettiği gibi yüzde kırk üçlük bir enflasyon oluşursa dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı lira üzerine yüzde kırklık bir zamla beraber on iki binler düzeyine gelecekte en düşük memur, emekli memur maaşı.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomist Muhammet Bayram'la birlikte konuştuk. Toplu sözleşme görüşmelerinin üçüncü toplantısında işte hükümet zam teklifini revize etmişti. Bu kapsamda da iki bin yirmi dört ilk altı ay için yüzde on beşlik, ikinci altı ay için de yüzde onluk bir teklif sunulmuştu. Tabii Memur Sen'in talepleri var yine aynı şekilde, artık takvimde de yarın sona gelinecek. bir Ağustos'ta başlayan süreç aslında yarın itibariyle tamamlanmış olacak. Anlaşılmaması durumunda da hakeme gidecek.
Sevda Bozboğa, çok çok teşekkür ediyoruz.